Şimdi bu arada buradaki katedral o kadar büyük ki zeminlerin üzerinde, dur buradan böyle konuşayım. Zeminlerin üzerinde dünyadaki en büyük katedrallerin ne kadar olduğunu adamlar işaretlemişler. Yani burada demek istiyorlar ki hani bu katedraller, bu kiliseler bu kadar, biz onlardan çok daha büyüğüz diye onları işaretleyerek göstermişler. Mesela bakın şu yerdeki yazılar.
Hatta bakın şöyle göstereyim size şu yerdeki yazıları. Arkadaşımız oradan geçmeye de iyiydi. Bakın gördüğünüz gibi buradaki yazılar ne kadar olduğunu gösteriyor. Yani buraya kadar bu kilise buradan buraya kadar daha devam ediyor. O yüzden bizimki daha büyük diyorlar. Evet, şimdi Aziz San Petrus Bazilikası'nı gezdik arkadaşlar. Burası dünyanın, yani Hristiyanlık için çok önemli bir bazilika, kilise. Aynı zamanda en, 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 en büyükleri. Zaten içerisinde ve yerlerde girdiğinizde dünya üzerindeki işte Milano'daki, işte Köln'deki kiliselerin boyutlarını vermişler. Orada hani demişler ki işte biz en büyüğünü yaptık. Burada görün, bunun kilisenin şeyi bu. Bu kilisenin metresi bu kadar, buradan bu kadar vesaire falan diye. Gerçekten içerisi çok büyük ve çok büyüleyiciydi. Evet arkadaşlar, şu karşıda görmüş olduğunuz yer, yani tam şurası papaların konakladığı yer. Şu arkada küçük bir koyu renkli bina var. Orada papa seçildiği zaman siyah ya da beyaz duman çıkıyor. Beyaz duman çıkarsa papa seçilmiş oluyor. Siyah duman çıkarsa papa seçilmemiş oluyor. Halk bu meydanda bunu öğrenebiliyor. Papa seçildikten sonra şu gördüğünüz karşı taraftaki balkonda kardinal papaya tacını artık giydiriyor. Ve ondan sonra papa ilan ediliyor ve ilk ayinini gördüğünüz bu meydanda yapıyor. Önemli günlerde papa her zaman değil ama önemli günlerde, yani pazar günleri özellikle Burada halkı toplayıp ayinlerini yaptırıyor. Ama genelde kardinal yaptırıyor bu ayinleri burada halka her pazar. Yani her pazar burada ayin var ama her pazar Papa kendisi burada ayin yaptıramıyor. Çünkü kendisi bir devlet adamı aynı zamanda. Ve artı bir bilgi daha. Şimdi gördüğünüz gibi etrafımız her yer böyle aslında bir kol şeklinde. Bu şöyle göstereyim size. Şimdi şunlar şöyle bir kol şekli gibi düşünün. Her iki tarafta da bunlardan var. Bunlar Papa'nın kolları gibi düşünün. Yani böyle bu şeyin içerisine girdiğinizde kutsanılmış gibi oluyor. Ve aynı zamanda o kadar güzel bir simetriyle yapmışlar ki tam şu noktada bir yuvarlak var. O yuvarlağa geldiğiniz zaman, mikrofon elimde tutayım, ses kesinlikle gidecek çünkü. Şurada bir yuvarlak var. O yuvarlığa geldiğinizde tüm sütunları sanki arkasında hiç sütun yokmuş gibi. Bu sütunların hepsinin arkasında dörder tane sütun var. Sanki hiç sütun yokmuş gibi onu görebiliyorsunuz. Şimdi size onu göstereceğim. Evet, bakın gördüğünüz gibi sanki arkalarında hiç sütun yokmuş gibi gözüküyor burada. Sadece şu noktada durmanız yeterli. <laughs>